Watsons. Yine Watsons. Ne almışız? Hmm. Pantene Nutri Pro V Argan Özlü Yağ. Evet, bu bir saç ürünü. Saç yağı. Daha önce de kullanmadığım bir üründü. Denemek istediğim bir üründü. Gerçekten saçlarda işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Açıkçası ben de merak ediyorum. Bu ürünü deneyip yorumlarım diye düşünüyorum. Ya muhtemelen favorilerde beğendiklerim de olur. Ya da beğenmediğim ürünlerde olur diye düşünüyorum. Bakacağız ve ona göre kararımızı vereceğiz. Pantene'in, Pantene'in Argan Özlü İpeksi Yumuşaklık serisinden saç yağı Ağustos ayındaki bir diğer alışverişimdi. Watsons'tan yaptığım alışverişler bu şekilde. Bir gratis alışverişi.